Gerçeği söyle.
Tung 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 sahur.
Sen misin?
Neden soruyorsun?
Ona aşık oldum ve evlenme teklif edeceğim.
İşte tam buradayım Cappuccino'm.
Gerçekten sen olduğuna emin olmalıyım. Sen de kimsin?
Ben Bacon. İstersen evlenebiliriz. He he he.
Kenara çekil, gerçek Tung Tung Sahur benim.
Sen gerçekten o musun?
Bunu bana neden yaptın?
Beni kandırmaya çalıştın.
Onları dinleme Ballerina Cappuccina, ben buradayım.
Tung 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 sahur.
Sen çok farklı görünüyorsun. Bugün bir gezegen mi yedin?
Öğle yemeğini fazla kaçırmış olabilirim.
Biliyordum sen gerçek Tung Tung Sahur değilsin.
Ben o tak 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 adamdan daha iyiyim. Benim adım o değil.
Bir sahtekar daha mı?
Hayır, ben gerçek Tung Tung Sahur'um.
Eğer gerçek sahursan sadece onun söyleyeceği bir şey söyle.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Vay, bu gerçekten iyiydi. Ama beyzbol sopan nerede?
Maalesef bugün kaybettim.
Bakalım doğru mu söylüyorsun? Gerçekten sensin. Seninle evlenmek istiyorum.
Onunla evlen diyorsan videoyu beğen.